Biz temizliğe temizliğe onları kendi alanları içerisine aldık. Kolay değil. Sırası geliyor, bakıyorsunuz bir başıboşluk hemen gene yayılıyorlar. Sürekli bir denetim altında tutmaya çalışıyoruz ama kolay olmuyor. Vatandaş direniyor. Zannediyor ki malını dışarı koyduğu zaman daha çok satacak. Hani bizim Anadolu'nun bir yapısı var. Ee, sokakta satılır. Ee, mesela satacağı işte yiyeceğini ya da giyeceğini kapıya koymaya çalışır. O Anadolu örneğini aynen kendi bölgesine taşıyor. Halbuki Karşıyaka Çarşısı'nın içerisinde bu tip yayıntıların olmaması gerekiyor. <clears throat> Yani oraya bir bakıyorsun dönerci yayılmış. sekiz metre dükkan, işte yirmi beş metre işgal, otuz metre işgal. Bir de millete diyorlarmış ki biz vergi ödedik ya da işgaliye harcı ödedik. Hayır. Ben geldiğim günden beri işgaliye harcı hiç almadım. Bakın geldiğim günden beri işgaliye harcı hiç almadım. Çünkü onlara haklılık verebilecek en ufak bir belge vermedim.
Evet.
Bir tek şey istedim. İşgaliye yapmayın. İşgaliye vermeyeceğiz. Şimdi vatandaşa e, bir şey söyledikleri zaman müdahale ediyorlarmış. Biz belediye işgaliye ediyoruz diye. Halbuki öyle bir şey yok. Onu bilsinler yani.
E tabii o e, işin kaçamak kısmı, ka- e, işi gün, günü kurtarmaya.
Ama mücadelemize devam edeceğiz. Ee, Nazlı Hanım o konuda rahatsız olmasın. Ee, kendilerini mağdur etmemenin yolunu arayacağız.
Evet. Erol Beşe e, aramış. E, Karşıyaka dolmuş duraklarının yerini değişip değişmeyeceğini soruyor. Görüntü kirliliği ve görüntü kirliliği ve trafik sorunu yaptığını düşünüyor.
Ee, bu, do, bu konuda ben e, Erol Bey'e katılıyorum. Ee, yani orada e, dolmuş duraklarını e, kaldıracağız. Oradaki e, otoparkın boşaltılması bir düşüncedir. E, ring yapacağız. Yani dolmuşları kaldırmak değil, dolmuşları oraya yığmadan kendi bölgelerinde son durakları neresi diyelim Cumhuriyet Mahallesi. Cumhuriyet Mahallesi'nde birikecek, oraya ring yapacak. Yani bekleme yapmadan gelecek, yolcu indirecek, yolcu bindirecek. Ring yapacak. Oradaki otoparkları boşaltacağız, yığılımları kaldıracağız. Evet, bir projemizdir bu, doğrudur. E, onunla ilgili önümüzdeki süreçte bunları e, kendileriyle de konuşarak, ikna ederek bunu çözmeye çalışacağız.
Evet. E, Mahmut Rıfat Nurhat diye bir izleyicimiz. Sayın Başkan, Karşıyaka ve yaptığınız hizmetlere şükranla anıyoruz. Ancak Karşıyaka'ya stadyum kazandırma sözü vermiştiniz. Buca stadyum işini halletti. Opera binası ile kongre merkezinden bahsediyorsunuz. Stadyum bunlardan daha az önemli mi demiş. Az önce kaçırmış yere.
Biraz önce biraz önce izlemedi arkadaşımız.
Evet, bahs- bahsetmiştiniz.
Ee, evet, inşallah en kısa sürede stadımızda gerçekleştiririz.
Evet, o projeyi üçüncü kez, üçüncü.
Ama e, ama şunu söyleyeyim, e, tabii ki operayı, kongre merkezini, kültür merkezlerini sakın küçümsemeyelim. Bunlara ihtiyacımız var. Önce onlar, sonra stat.
Evet.
Yani eğitim, sağlıklı insan.
Eğitim, kültür. Evet.
Spor çok önemli bizim için. Ee, tek tek hepsini yapıyoruz. O stadı bitirmedik ama şu anda Hasan Türker bitmek üzere. Bitti hatta. Yandaki binasını belki önümüzdeki dönem yapacağız. Ama e, şunu söyleyeceğim. Önümüzdeki dönem biraz daha farklılaşırız. Bir dönem daha çok daha güzel olacağız. Yani on on beş sene sonra Karşıyaka e, kimsenin tutamayacağı bir belde olacak, bir yöre olacak. E, çok güzel bir bölge çünkü. O e, güzelliği yaşayacağız. Nasıl ki e, Bayraklı gelecekte yeni kent merkeziyle yıldızı parlayacak, alışveriş merkezlerimizde, e, yeni otellerimizde, e, Turan'daki eğlence merkezimizde, Karşıyaka'da bir ölçüde hem turizmle hem de yeni bu kültür merkezleri, kültür kent olmasıyla ve spor mekanlarıyla, yani tenis kortlarıyla, stadıyla, spor salonlarıyla, e, yüzme havuzu olan salonlarıyla mükemmel bir yer olacak. Onu söyleyebilirim yani.
Ee, programın dışında sizinle ko- konuğum olacağınızı bildiği için bir arkadaşım Erdal Akgül ismini de ve- verebilirim, ver dedi.
Hı hı.
O bana birebir bu Karşıyaka sahildeki başkanım, e, tabii Karşıyaka'nın ayrı bir özelliği var. otuz beş buçuk falan diyorlar ama öyle bir şey yok ya, yok. <laughs> E, Karşıyaka o sahilde Bostan işte Mavişehir'e giderken pa- banklar, çok güzel banklar konulmuş. Ne güzel yeşillendirilmiş. İşte e, projektörler güzel ışıtma, aydınlatma, o spor alanları kurulmuş. E, kişiler spor yapıyor oralarda. E, belli bir saatten sonra tabii ki bu kolluk kuvvetlerinin işi ama işte midyeler yeniyor, biralar içiliyor, yerlere atılıyor. Bununla ilgili eğitim diyeceksiniz ama <laughs> eğitim diyeceksiniz ama bununla ilgili belli bir saatten sonra da zabıta oralarda görev yapamaz. Bununla ilgili ne yapılabilir?
Şimdi, e, şimdi tabii şöyle söyleyeyim. Yani sayımız çok belli. E, yasaklayıcı bir zihniyetle çok fazla ileri gidemiyorsunuz. Şimdi geldik Zübeyde Hanım'ın mezarının olduğu yer. Çok önemli. Mecliste konuşuluyor, tartışılıyor. Millet Meclisi'nde. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurulunda tartışılıyor. İşte e, önerge veriliyor. E, burası işte çok kötü, işte e, ayyaşların, e, sarhoşların yattığı yer, işte tuvaletlerini yapıyorlar, şöyle böyle. Bir sürü kültür bakanlıkları gelmiş geçmiş, kültür bakanlıklarının e, inisiyatifinde olan bir yer, sit olan ve vakıflara ait olan bir bölge. Geldik, izinler aldık, hemen girdik. Gelir gelmez ilk yaptığımız oranı iyileştirmesiydi. E ondan bitmiyor, bir de bir oraya güvenlik koyacaksınız.
Getirdik koyduk. Bir tane güvenlikçi olmuyor. Üç tane güvenlikçi. E giriş çıkış, park, yeşil canlı yaşayan bir yer. Bu sefer iki. İki ne oluyor? Dört. Bir de bir gece mesaisi oluyor. Altı tane. Şimdi belediyenin kapasitesi belli. Keşke imkan olabilse daha çok adam alabilsem. Sayısal olarak. Ne kadar çok istihdam alanı yaratırsam o kadar mutlu oluyorum. Ama o insanın maaşını da ödemem lazım. Gelirim belli. Yani e, sanayisi olmadığı için belediyenin yani eğlence yerleri yok. Çoğunlukla e, geliri olan bir, yani açıkçası e, bir mülkü dahi olmayan bir belediye düşünün. Yani e, hiçbir gayrimenkulü yok, hiçbir kira geliri yok. Böyle bir belediye nasıl ayakta durabilir? Yani Çiğli geldiğinde çok ağlandı ama e, yüzlerce kira geliri olan mülkü vardı, gayrimenkulü vardı. Yani oralardan bir sürü gelirler elde edebiliyordu. Karşıyaka Belediyesi ilk kez bu dönem kat karşılığı yerler kazanıyor. İşte on sekiz uygulama, onlar bunlar derken sürekli bir şeyler yakalamaya çalıştı. İşte sekiz yüz sekiz konut yaptık. Dağıttıklarımızın dışında kalanları paraya çeviriyoruz. Bütün bunların hepsi belediye artı bir gelir.
Evet.
Bunlar çok önemliydi. E şimdi bunların eğer siz parasal konusunu karşını koyamazsanız yatırım da yapamazsınız. Nasıl yapacaksınız? Nasıl yetiştireceksiniz?
Ondan sonra belediyeden kaçmak zorunda kalırsınız.
E, personel personel alacaksınız, maaşını ödeyemeyeceksiniz.
<laughs> Alacak.
E, üç gün sonra o personel sizi arkadan vurur. Mümkün değil yani. E, personelinizi e, eğer iyi eğitebilirseniz, e, iki personel işini bir personel yapıyorsanız o zaman kazançlı oluyorsunuz. Onun adı tasarruf. Şimdi onu da yapmaya çalışıyoruz bir taraftan. Çünkü geliri yok. Geliri başka türlü yakalayamıyorsunuz. Bu sefer personeli eğiteceksiniz. Ee, ama bir başka yönden de vatandaşı eğiteceksiniz. Şimdi adam kafası bozuyor, cebindeki kağıdı buruşturuyor, atıyor. Ya da sigara paketini. Ne yapacaksınız? Nasıl çözeceksiniz?
Doğru. Doğru söylüyorsunuz.
Herkese ihtiyacımız var. Herkesin yanımızda olması lazım. O midyeyi yiyip de kabuğunu atana da ihtiyacımız var. Gördüğümüz zaman biz müdahale ediyoruz ama görmediğimiz zaman vatandaşın müdahale etmesi lazım. Ee, çekirdek yiyen vatandaşa müdahale etmemiz lazım. Bursa'dan bir e, savcımız gelmiş. Bir gün telefon etti bana. Ya dedi, e, başkanım dedi, ben dedi sahilden geçiyorum dedi. İnsanlar çekirdek yiyor ve atıyorlar. Sonra diyor işte sabahta sizin işçileriniz geliyor süpürüyorlar. Tabii onun bir kısmı da denize gidiyor haklı olarak. Yani denizin kirlenmesine de bir yerde neden oluyor.
Evet.
Ne yapabiliriz? Ee, işte külah veriyorlar. Ya efendim biz de veriyoruz, külah da veriyoruz. Hepsini yapıyoruz. Adam işte hayvanını çıkarıyor, köpeğini çıkarıyor, getiriyor orada gezdiriyor, pisletiyor. Güle oynaya gidiyor. E, arkadan e, bir çocuk geliyor, onun üzerinden geziyor. Şimdi bunlar tabii şık değil. Bunlar bir eğitim.
Yani siz ne kadar yasakçı zihniyet. Biz orada yazıyoruz işte kabuklu yiyecek yenilmemesi, işte hayvanlarınızı işte şöyle koruyun, böyle yapın falan yazıyoruz. Hepsini yazıyoruz oraya. Ama bizim de zorumuza gidiyor bazı şeyler. Sürekli her köpeğin, on binlerce köpek, her köpeğin başına bir tane koruma. Mümkün değil. Her çekirdek yerin başına ki yüz kişi yiyor. Giriyorsun sahile yüz kişi var. Şimdi çekirdeği yasaklıyorsunuz, adamı buluyorsunuz, kulaklarından çekiyorsunuz ama bir başka yerden alıyor bu sefer. Evinden getiriyor.
Doğru.
Yapamıyorsunuz yani baş edemiyorsunuz. Çok kolay değil. Bütün bunların hepsi herkesin duyarlılığından geçiyor ve belediyeye destek olmalarından geçiyor. Çünkü belediyedeki o çalışan işçiler onlardan o cüzi miktarlarda topladığımız vergilerden ya da işte dediğim gibi yakalamaya çalıştığımız ufak tefek gelirlerden elde ettiğimiz maaşlarla çalışıyorlar.
Evet.
Başka şansımız da yok. Onun için herkesin bir belediyeci olması ve koruyucu olması lazım. O kirlettiği sokağın, o açıkçası pislettiği parkın mutlak sahibinin kendisi olduğunu bilmesi lazım.
Evet. Sayın Başkan, tabii e, o çekirdeğini yiyip alanlar ve köpeğini gezdirirken poşeti de yanında gezdirenler de var. O, onlar da <laughs> Evet.
Var tabii. Onlara çok teşekkür ediyorum tabii. Çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Sayın Başkanım, kısa bir ara vereceğiz. Kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tamam, uygundur.
Evet sevgili izleyiciler, e, Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın Cevat Durak'la kaldığımız yerden kısa bir aradan sonra devam edeceğiz. Sevgili izleyiciler, tekrar iyi akşamlar. Kısa bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Karşıyaka Belediye Başkanı Sayın Cevat Durak'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Eğer yetişmez ise de Sayın Başkan'a o soruları vereceğim. Birebir e, arayarak sizlere ulaşıp sorunlarını çözecek. Daha önce de olduğu gibi. Daha önceki programlarda olduğu gibi.
Hı hı.
Evet başkanım, biz e, tabii ki projeleriniz görünüyor. Görünen köyde kılavuz istemez demişler ya. O yüzden herkes anıtını da görüyor. O kapalı spor salonlarında görüyor. Sosyal kültürel tesis alanlarında yaptığınız şeyler de görüyor ama vatandaşın buradaki sorularını birebir şey yapabilirsek, cevaplayabilirsek daha iyi.
Hı hı.
Ayşe Deniz, son yirmi dakikamız kaldı tabii.
Hmm.
Bostanlı Cemal Gürsel Caddesi'ndeki çukurların ne zaman doldurulacağını soruyor.
Ee, yani şu anda bir çukur falan yok. Şimdi öyle söylenince sanki çukur varmış gibi vatandaşım diyecek.
Ya o herhalde şeyler, evet.
Biraz eskimiş bir caddemiz, doğrudur. Ee, Büyükşehirimiz e, önümüzdeki yılın programını aldı ama bu arada da e, özellikle e, tiyatrodan itibarenki kısım şimdi sahil tarafına başladılar. O kısımdaki kaldırım iyileştirmesini yapacaklar. Zaten bozuk bir şey olursa biz de Karşıyaka Belediyesi olarak da hemen anında müdahale ediyoruz. Ee, çok ciddi bir sıkıntımız yok. Ancak kazılardan sonra o bölgedeki asfaltın yenilenmesi gerekiyor. Ee, ama öyle düşünüldüğü gibi öyle bir çukur falan yok yani.
Yani o ufak şeyler, kasislerden bahsediyordur herhalde.
Yok, onlar var, olacak biraz.
Burhan Bey, Yalı Mahallesi'nde yıkılan arazinin ne olarak kullanacağını soruyor. Yıkılan binaların ne olarak kullanacağını.
Hı hı hı. Şimdi o alanlar tabii Yalı Mahallesi, Mavişehir, özellikle Şemikler'e doğru olan kısımdaki yıkmış olduğumuz alanlar genellikle park yerleri, yollar ve şahıs yerleri haricindeki toplu konuta ait, Emlak G O'ya ait veya belediye ait arazilerin temizlenmesiydi. Bunların bir kısmı şu anda şekillendiriliyor. Zaten Toplu Konut İdaresi ve Emlak GEO kendi alanlarını tercihler içerisine almaya başladı. Biz de önümüzdeki süreç içerisinde oradaki çalışmaları hızlandıracağız, değiştireceğiz. Yani orası şu anda otuza yakın daha bir mahkememiz var. Çözemediğimiz otuzun biraz daha altında. Onları da mahkemeleri bittikçe çözmüş olacağız ve önümüzdeki süreçte bu bölgede mümkün olduğu kadar bir daha böyle gecekondu ya da işte kaçak yapı imkanı vermeyeceğiz. Bunu özellikle söylüyorum.
Evet. Evet. Salih Kayalı Örnekköy'den arıyor. Pazarda Esnaf ve Pazarcılar Derneği çok rahatsız ediyormuş. Bu duruma zabıta denetleme yapabilir mi diyor.
E, yapacağız. Yani e, şöyle söyleyeyim, belki bir, bir buçuk senemizi daha alır tam oturması o sistemin. E, önümüzdeki süreçler içerisinde pazarların tamamı pırıl pırıl, e, tamamıyla belediye tarafından denetlenen konumda halkın e, rahatsız olmayacağı şekilde düzenlenecektir. Bu bir süreç. E, onlar yıllarca alıştıkları, kendi e, hakimiyetlerini kurdukları pazarların e, açıkçası bir e, şeyini, hala egemenliğini sürdürmeye çalışıyorlar. E, biz mücadelemizi yapacağız. E, yani sırası geldiği zaman pazarlar esnafıyla da, e, oradaki alışveriş yapanlarıyla da, güvenliğiyle de, her şeyle de, kamera sistemlerinden tutun, e, oradaki e, ışıklandırma dahil her şeyiyle mükemmel bir konumda e, halkının yanında olacak. Bunlar bir süreç. Biraz daha sabretsinler.
Evet.
Yavaş yavaş geliyor yani.
Doğru. Ee, Ahmet Şenyüz aramış. Tren istasyonu civarına otopark yapılacak mı demiş.
Var. Biraz önce onları cevaplandırdım.
Evet.
Ee, sıraları geldikçe bunlar olacak zaten.
Evet. Namık Okuyucu aramış Karşıyaka'dan. Bayraklı yetmiş beşinci yıl mahallede, mahallesinde iki yıldır yardım amaçlı dağıtılan kömürlerin kalitesi çok kötü olduğundan bu bölgede güçlükle nefes alıyorlarmış. Bu duruma müdahale edilebilir mi?
Evet. Ee, e,
Siz belediye olarak mı yapıyorsunuz kömürü yardımını başkan?
şimdi şu anda kaymakamlık dağıtıyor.
Evet.
Valilik, e, bakanlık aracılığıyla dağıtıyorlar. Ee, evet, o kömürlerin kontrollerini e, şu anda yapıyoruz. Büyükşehirimiz numunelerini aldı, bize bilgilerini gönderdi. E, yapmaya çalışıyoruz. E, ama yaptığımız neticelerde kömürlerle ilgili çok büyük bir sıkıntı olmadığını bize söylediler. Yani gelen raporlar o doğrultuda. Ama e, hepsini kontrol etme şansımız yok. Yani bizim ilk bundan bir ay, bir buçuk ay önce aldığımız numunelerde bir sorun yok. Bu son kömürlerin ne olduğunu bilmiyorum. Kontrol altında. Çevre Müdürlüğümüz şu anda Büyükşehir'den devamlı bu konuda destek istiyor, yardım istiyor ve e, sürekli bir denetim yapmaya çalışıyoruz. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Özellikle yetmiş beşinci yıl gibi daha yüksekteki bir yerde bu kadar rahatsızlık varsa düşünün aşağıda, yani düzde yaşayanların konumunun ne olabileceğini çok iyi görmek lazım.
Evet. Önemli bir konu başkanım. İlkay Yıldız. Gerçi bu Karşıyaka Belediyesi'ni ne kadar ilgilendiriyor ama e, İlkay Yıldız aramış. Kilise Hı. Sokak'ta oturduğunu, Karşıyaka Çocuk Esirgeme Kurumu'nda gönüllü annelik yapmak için koruma, e, koruma gittiğini, ancak kuruma gittiğini, ancak kapıdaki görevlinin bağış yapacaksanız içeri girebilirsiniz. Aksi te-, takdirde, aksi takdirde giremezsiniz dediğini özellikle bildirmek istemiş. Çocuk Esirgeme Kurumu'nda,
Ee, yani o konuda tabii e, Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı biliyorsunuz buralar. E, benim çok söyleyecek bir şeyim olmaması lazım. E, ben e, konum icabı <laughs> pek fazla bir şey söylemiyorum. Yani e, onu herhalde ilgili arkadaşlar dinliyorsa mutlak cevaplarını vereceklerdir. E, valiliğimiz var, kaymakamlığımız var. E, tahmin ediyorum gereken e, müdahaleyi yapacaklardır.
evet. Ben de gerekirse şehir ve imar olarak, Ali Talak olarak İlkay Hanım'a yardımcı olacağım.
Tabii, tabii.
Kurum arayıp bu konuda e,
Tabii ben de uyaracağım ama dediğim gibi yani yetkili yerleri bu konuda bir çaba sarf ederse, eğer gerçekten böyle bir sıkıntı varsa üzülürüm, ben de üzülürüm.
evet, kesinlikle. Evet, e, Deniz Bacak aramış, e, mail göndermiş. Sayın Başkan demiş, bahar ve yaz aylarına girerken küçük böceklerin e, artıştan, e, bir artış söz konusu oluyor.
Evet.
Papuç, popülasyonunda bir artış oluyor. Buna önlem olarak bahar ayı gelmeden ilaçlama önlemi yapılırsa memnun oluruz.
Tabii.
Yaz ayları düzenli olarak yapılıyor ama daha önceden bir önlem alınsa bazen yolda yürünmüyor bu böcekler yüzünden demiş. Bazı böcekler yüzünden <laughs> gerçekten yürünmüyor.
Ee, şimdi tabii e, ben çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Hı hı.
Yani e, Nisan ayından itibaren e, eğer yeterli bir ilaçlama yapılmıyorsa e, dedikleri gibi e, bazı sıkıntıları yaşıyoruz. Ama bazı böceklerimiz var ki bunlar özellikle bizim e, ot böceği dediğimiz çok küçük böyle ivez gibi.
Evet.
Bunlar e, bir on beş gün sürecinde hangi tür ilacı yaparsanız yapın müdahale etmeniz yani mümkün olmayan bir yapıdaki e, canlılar. E, biz bu konuda e, tabii yetkili değiliz. Bu konunun asıl yetkilisi Büyükşehir'imiz. Büyükşehir Çevre Müdürlüğümüz. E, ilaçlama tamamıyla onların yetkisinde. Biz buna rağmen e, Büyükşehirimizden ilaç desteği alarak açıkçası takviye etmeye çalışıyoruz. Aslında e, sineklerin e, üremeden e, gerçek e, konumda kendi bataklığı içerisinde kurutulması ya da öldürülmesi e, en önemlisi. Ama bunu büyük ölçüde yapabiliyoruz. Fakat e, yapamadığımız zamanlar oluyor. Yani e, ani sıcaklık değişimleri ya da o bölgedeki e, bir bardak suyun e, içerisinde milyon e, sivrisinek yürüyor mesela. İşte bunları önleyebilmek için e, çok ciddi olarak bütün arkadaşlarımızın e, kendi bölgelerindeki sulak, batak ya da e, izbe kalmış bölgeleri e, şikayetlerini yaparken bildirmeleri lazım ki hemen oraya gelip ilaçlama yapılabilsin. E, uçan e, kanatlı e, böceklerin ilaçlanmasında da e, belli saatlerin dışında yapacağımız ilaçlamanın çok etkin olmadığını görüyoruz. Biz elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz ama şunu tekrar söylüyorum. E, mümkün olduğu kadar yaz boyunca sıkıntı yaşatmıyoruz. Sadece havanın ilk ısındığı süreç içerisinde ona da müdahale mümkün değil. Yani ot sineği dediğimiz o küçük böceklerin bir on beş gün sürecinde üremesi söz konusu. Müdahale etmek mümkün değil ona.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Evet. Yıldız Can e, hanımefendi aramış. Emekli öğretmen olarak bu özel günü kutladığı için son dönemde yapılan hizmetler için teşekkür etmek istemiş. Sadece eleştirmek değil, takdir etmek de gerekir demiş.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, evet, e, kutluyorum kendilerine. Uzun ömürler diliyorum. Ee, İnşallah e, bundan sonraki yaşamında e, her zaman kendilerini anarız. Ee, Perşembe günü, şey çarşamba günü bizim e, Hande Yener konserine de katıl, şey Funda Arar konserine de katılırlarsa sevinirim.
Evet. Evet. Hande Yener, Yener'de çağıracaksınız herhalde. Başkanım gayri ihtiyar söylediniz. Evet, sorularımız çok ama bir de internet mail olarak gelen şeylerimiz var. Sayın Başkanım, sizin süremiz çok azaldı. Bir on dakikalık.
Şimdi yani bu sorularda geçerse ben hiçbir şey konuşamayacağım.
Evet, evet.
Belli oldu.
Son on dakikamız kaldı.
Ee, ben biraz bir şeyler söylersem daha iyi olacak.
Siz buyurun. Evet, buyurun, buyurun.
Şimdi e, buradan tabii özellikle bizi izleyen e, tüm seyircilerimize e, önümüzdeki günlerde çok önemsediğimiz Cumhuriyet çocuklarının, özellikle Atatürkçü çocuklarımızın yetişmesine yönelik e, yurtlardan bahsetmek istiyorum. Cumhuriyet yurtlarından. E, bunların ilkini e, tahmin ediyorum bu on on beş günün içerisinde temelini atıp seçimlere kadar da yetiştirmiş olacağız. Bir diğer ikincisi yine Girne Bulvarı'nın üzerinde e, çok yakın sürede başlayacağımız gene bir kız yurdu. Onun arkasından da e, bir erkek yurdumuz var. Biraz önce söylediler, Yamaç Mahallesi'nde bu alanlarda neler yapılacak dedikleri yerin bir tanesinde de bir erkek yurdumuz yapılacak. Tam çevre yoluna da cepheli bir şekilde. Bunları biz önümüzdeki dönemin kazançları, yani üniversitemizden önce önce bunları dedik bir getirelim.
Hı hı.
Ee, ve e, bunlar tabii e, yetmeyecek. Bunlarla birlikte e, çok tabii önemsediğimiz Zübeyde Hanım Kongre Merkezi. Çok önemsiyoruz. Onu da e, hızlı bir şekilde yapabilir miyiz? E, önümüzdeki süreçteki ana projelerimizden bir tanesi de o. Onu da özellikle söylüyorum. Hayvan satış yerlerini e, yetiştiremedik. Yani kendi alanımız yoktu. Sancaklı Köyü'nün hemen alt tarafında bir beş dönüm civarında yerin e, tahsisini aldık Milli Emlak'tan ve burayı e, yaklaşık üç ay yakın bir kepçe çalıştı düzeltmekle ilgili. İşte orada kayaları kırdık. Oradan edindiğimiz kayalarla işte e, istinatlar yapıyoruz, dere ıslahları yapıyoruz, işte e, çevre düzenlemeleri yapıyoruz.